Selamünaleyküm değerli YouTube kanalı üyelerimiz. Uzun bir aradan sonra 15-20 gün oldu sanırım. Sizlerle tekrardan beraberim. Biz yazları yaylaya çıktığımız için pek güvercinle ben ilgilenemiyorum. Abim ilgileniyor. Bugün de böyle bir uzun fırsat buldum sizlere şu anki damımdaki son durumu göstermek istiyorum. Şu an bu şekilde karışma kuşlarımız bunlar. Karışma kuşlarımız kuyruklarını tahmini 20 gün önce falan yolmuştuk. Şu an kuyrukları yarıya geçti. Tahminim bir 10 güne kadar 15 güne kadar da kanatlarını yolacağız. Karışma kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şu an burası 300 330 tane filan. İnşallah buradan adam olan hepsini karışmaya bırakacağız. Şimdi biz birazdan sizlerle diğer kuşları da gezeceğim. Çitlileri gezeceğim. Yavruları gezeceğiz. İnşallah. Celil Özdemir maşallah hocam, Alper dayıma da selam. Sağ olasın Celil Baba. Aleyküm selam. İbrahim Furkan Durmaz, hediye kuş verir misin? Hediye kuş vermem. <laughs> Eğer Ekim'in birinden sonra diyeyim İbrahim, damımıza gelirsen o zaman tuttuğumuz kuşlardan bir tane iki tane hediye verebilirim. Başka türlü hediye kuş, yani ben yayladayım genelde. Hediye kuş isteyen de çok. Hangi birine vereyim? Bu şekilde. Hacı Terece helal olsun, Almanya'dan selamlar. Aleyküm selam. İbrahim Furkan Durmaz, çekiliş ne zaman? İnanın dediğim gibi yani ben şu an yaylada iş yerimiz var. Çok yoğun geçiyor. Onun için ışıkları yakayım da arkadaşlar. Çok yoğun geçiyor. İnanın hala mesela kurbanlık bile alamadım yani. Fırsat bulamıyoruz. Bu şekilde bunlar da az bir şey yerde yem vardı, onu yediler. Şu an benden yem bekliyorlar. Arkadaşlar her zaman diğer videolarımda da söylüyordum. <coughs> Biz şimdilik karışma kuşçusuyuz yani. Bizim gıda zamanımız karışma zamanı. Şu an yaz modunda kuşlar yatışta. Yiyorlar, içiyorlar, yatıyorlar. Yavruları sünetmeye çalışıyoruz.
Bu şekilde karışma kuşlarımız 330 tane, bir 60-70 tane güzelinden bırakmamayı düşünüyoruz. Geri kalanına vuracağız kırbacı inşallah. Allah utandırmasın. Kuş tutulur elbette. Yani ben şimdiden diyorum en az 50 tanesi tutulur yani. Tutulsun. 50 tutulursa 200-300 de tutarız inşallah. Şu an buradan hiç ışıklar böyle vurunca görüntü değişti. Bir bakayım hem ışıkları arkama almaya çalışayım. Şöyle. Arkadaşlar canlı yayınımı paylaşırsanız memnun olurum. Facebook'ta, Twitter'da, kendi sayfalarınızda veya gruplarda paylaşırsanız, canlı yayın olarak değil, önemli değil, daha sonra da olsa olur. Müsait olduğunuzda paylaşırsanız. Bu arada YouTube kanalımız çok şükür en son 1530 küsürdü. Yani 1000 aboneyi geçtik. Canlı yayınımız açılmıştı zaten. Şu an 4000 saati de geçtik. Bu şekilde. Zaten kuşlarımız çok şükür sağlıklı olduğu için kanatlarını kendileri atıp dolduruyorlar. Yani böyle işlerinde ikişeri kalan kuşçu, iyi kuşçu yani arkadaşlar hep bilir. Şu an ikişeri kalan kuşlar var içinde. İkişeri, üçeri kalanlar var. Yani şu an bu kuşun içinde kovalasan 20-30 tane uçacak kuş var. Kanadını hep tamamladı. Çok şükür sağlıksız kuşumuz yok. Buraya şu an bulunduğum yere bir tünel yapmıştık. Kümesleri bu şekilde. Telli. Kuşun yarısı buraya giriyor. Burada yarısı. Yarısı da şu konağanın altında komple. İki tarafta 15'er metrekare falan, 30 metrekarede. Bu arada bu arada tünel yapmıştık şu kapıdan içeri. Bu tam bu hizadan böyle telden yer yapmıştık. Bunda da bu kuşlar telin altında olduğu için yavrular telin üstüne konuyor. Sünetmekte zorluk çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar canlı yayını çok uzatmayacağım. Hemen biraz çitlilerden bahsedeyim. Öyle. Bakın arkadaşlar. Yani göğünün filli kanadını tamamlamış neredeyse. Bakın bir beyaz kalktı. Şöyle üstüne gitsem yani.
Bakın uçarak gidenler var yani. Hep bunlar birer ikişer kaldı çok şükür. Şimdi hemen kısaca çitliye geçiyorum. Çitliden de bahsedeyim. Arkadaşlar çitli kümesimiz şu an böyle. Neden böyle? Biz yazın yavru almıyoruz arkadaşlar. Yani şu an burada da son yavru 6 çift kuş var. 6 çift kuş var. Onların 6'sının da hepsinin yavrusu var. Mesela burada bir çift ağa büyüdü. Yani bu şu an yumurta yok zaten. Yumurtaları atıyoruz. Bu yavrular da 10-15 güne kadar tahminim. En küçük yavrular şunlar. Bunlar da 15 güne kadar filan büyürse, yeme vurursa inşallah şey yapacağız. Yani yazın artık çitli almıyoruz. Artık Ekim, Kasım ayında, Aralık ayında bu şekilde 6 çift kuş var. Çok şükür 6'sının da yavrusu çit arkadaşlar. Şuradaki İyi ki baktım. Şurada yavru şeyden düşmüş arkadaşlar. Bir dakika. Heh, geri kafesine koyayım. Çit. Çit. Biri burada. Biri o köşede. Çit. Çok şükür yani ilaç olayını iyi bildiğimiz için genelde şunlardan altında da başka yavrular var yani. Öyle güzel iki tane A yavru daha var. Maşallah bu sene A bereketli oldu. Birazdan yavruyu da göstereceğim. 15 kadar A yavru var. Bakın yine sürdüğümüz bir karamsevit yavru var burada. Aklı güzel. Sarı memerdi var. Onların altında da şu an rengini belli etmedi. Ben bilmiyorum. Çitliyle genelde abim ilgileniyor. Ne sürdü ne sürmedi bilmiyorum. Yani hambal çitli gibi kendi yavrusu olan da var. Hamballık yapan da var. Çitliyi bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi inşallah bu senenin hasılatı yavrulara geçelim yavaş yavaş. <coughs> Evet arkadaşlar, yavrular az önce biraz uçurduk zaten. Bir kanat iki kanat fazla zorlamıyoruz. Az önce uçurduk. Yemlerini de yediler. Şu an buraya geçtiler. Yavrularımızı şöyle göstereyim arkadaşlar baştan yavaş yavaş. Sanırım şu an burada 105-110 tane yavru var. Bu senenin hasılatı. 10-20 tane eski dişi var. Bu sene çok çitli yapmadık. Bu şekilde. Bakın ağlar dediğim gibi hep yerde. 14 veya 15 tane. Bakın patikli. Bakın şurada. Maşallah, Allah esirgesin.
Patikli var. 2-3 tanesi patikli. Bu sene hep A verdi. 1-2 tane şarabı verdi. Başka vermedi. 3 çitten tabii bunlar. Şu an 15, 16, 17 yavru verdi 3 çitten. Maşallah, Allah esirgesin. Böyle kara derviş haller çok işte. Kırmızı kuyruk güllüden 2 karın yavru aldık. Biliyorsunuz belki dişisini kaçırmıştık. Zahid olduğumuz bir arkadaşımız geri vermişti. Son yavruyu çitiyle ona hediye ettik. İki çift yavru aldık. Onlar da hep çitiyle erkek çıktı. Böyle yavrular da bu şekilde arkadaşlar. Memerdiler var. Sarı memerdi var 2 tane. Biri burada. Biri de şurada. 3-4 tane kırmızı mor memerdi var. Şurada filan. Yavrular bu şekilde. İlerleyen günlerde bunun daha güzel videolarını sizlerle paylaşırım. Şu an baya baya sün oldular da şu an hepsi bir uçmuyor yani. Daha bir 20-30 tanesi tam adam olmadı daha. Bir 10 güne 15 güne kadar bayağı adam olurlar. Bölük halinde uçarlar. İnşallah bunların videolarını sizlerle paylaşırım. Bu şekilde yavrularımız da. Kümesimiz temiz. Kümesi 15-20 güne bir temizliyoruz, yıkıyoruz. Şu anda tüy dönemi olduğu için bakın karartıları görüyorsunuz. Bu karartılar pürmüzle yakıyoruz arkadaşlar. Pürmüzle neredeyse her gün. Her gün bakın böyle bir küçük tüp ve pürmüz sistemi çok güzel oluyor. Yakıyoruz. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar genelde çitliden ayırdığımız kuşlar var. Revir diyelim. 2-3 tane ben de ilaca biraz kafa yorduğum için 2-3 tane böyle hasta kuş var dışarıdan gelen. Şöyle yemin içinde bir tane ehlez var. Bir tane orada sarı müsevit var. Bir tane bu kara derviş Ali sıkıntılı. Tabii 10-12 tanesi rahatsızdı. Baya baya düzeltiyorum yani. Burada çitliden ayırdığımız tek tük kuşlar var. İşte alıp sattığımız bazı kuşlar var. Bu şekilde bura öyle bir karambol kümes, yani ortak kümes diyelim burada. Şu an beklemede olan dişiler var, erkekler var. Bu şekilde burada da güzel kuşlar var çok şükür. Şu göğ kurunfilli bu sene Osmaniye'den bir arkadaşımız diyeyim. Göğ kurunfilli de 1. ve 6. olmuştu herhalde. Bu 6.'nın öz kardeşiymiş. Bir arkadaşımıza hediye etmiş. Bizde de şöyle güzel bir dişi vardı. Şu an birlikte işte genç oldukları için kuşlar bu sene çit etmedik. Biraz dursunlar. Bu ikisini inşallah çit edeceğiz. Gök kurunfilliyle.
Göğün akışlıyı. İşte burada şöyle bir iki kırmızı müsevit alacası var. Geçenlerde sahiplendim. Ne bileyim işte kara nakışlı var, kara müsevitler var, ağlar var, şamılar var, zırhlı şamı. Mesela 4 tane burada zırhlı şamı olacak. Biri orada, biri burada. 2, 3, 3, biri nerede? Ha, biri de şu. Şamı, iki zırhlı, iki düz şamı var. Böyle bunları çit edeceğiz. İşte kırmızı kuyruk güllü çitli bu dişi burada. Bu şekilde burada öyle yani derleme toplama yeri gibi. Biz esas babaların yerine gelelim. İnşallah arkadaşlar bunu büyüttüm mü? Şöyle küçülteyim. Biraz yem atayım ve canlı yayını sonlandıralım. <coughs> Böyle bir 10 güne kadar, belki 15 günde sürer. Kuyruğunun tam tamamlamasını bekliyoruz. Şu an kuşumuz çok sağlıklı olduğu için maşallah tüye falan girdiler yani. Temizlemeden her gün neredeyse görünen yeri temizliyoruz. Yani yıkıyoruz. Çekiyoruz çekpasla. Kuşumuz gayet sağlıklı. Boyun fekine girenler var. Yani boyun fekine girdiği zaman kuş boyun fekini de tamamladığında ben adam oldum uçarım demek istiyor. Çok şükür. Kuşlar zımba gibi. Bu son bir aylık süreçte bu kuşun içinde burada 330 kuş var. Burada çok sıkıntı yaşamadık. Tek tük böyle birbirine gözüne kekmek atma deriz biz. Gözüne kekmek atarak işte gözünden yaralanan kuşlar oldu. Onlar da biz işte bu orta bölüme, revir olan bölüme aldık. Orada işte göz damlasıdır, kremidir filan tedavisini yapıyoruz. Düzeleni geri içine bırakıyoruz. Çok şükür kuşlarımızda hiçbir sıkıntı yok. Damda dediğim gibi 3-5 tane hasta kuş var ama hep dışarıdan tedavi amaçlı. Yani deney yapıyorum aslında arkadaşlar ben. Yani deney de demeyelim de yani böyle vicdanen kıyamıyorum. Elimden gelen her şeyi yapmaya, düzeltmeye çalışıyorum.
Ama iki tane boyunu çarpılmış kuş var. Ancak yani boyun çarpılmasını 10 kuşta 8 kuş, 7 kuş, 8 kuş düzeltiyoruz ama burada şimdi içeride bir sarı müsevit var. Bir de ehlez var. Sarı müsevit bir yıldır arkadaşlar. Yani geldiği yerde bir yıldır bu şekilde olan bir hayvan. Yemini yiyor, suyunu içiyor ama ne yazık ki bildiğimiz tüm yöntemleri kullandık. Hala da başka türlü türlü yöntemler deniyoruz. Düzeltemedik. Yani ehlez de 3-4 aydır bu şekilde geldiği yerden. Bu iki kuşu düzeltirim diyen varsa 1000 lira veririm bu iki kuşa. Sade düzeltsin, geri bana versin iki kuşu. İlgilenen varsa özelden bana iletişim kursun. Videosunu göndereyim. Kuşu göndereyim. Düzeltsin, göndersin, düzeltsin, versin, 1000 lirasını alsın. Ben düzeltemedim. Ne yaptım, ne yaptım? Kullanmadığım yöntem kalmadı. Ben düzeltemedim. Öneri istemiyorum. Düzeltirim diyen varsa ben kuşbaşı 500 milyon, iki kuşa 1 milyar veririm. Düzeltirim diyen varsa. Ve yani elini de öperim yani o adamın, helal olsun. Çünkü yok yani bilmiyorum Türkiye şartlarında böyle, çünkü süreç uzun yani öyle 3 günlük 5 günlük boyun dönmesi değil. Yani sarı müsevit en az bir yıldır o şekilde. Ehlez de en az 4-5 aydır o şekilde. Arkadaşlar böyle. İnşallah fırsat buldukça sizlere canlı yayını yapacağım. Yani paylaşım yapacağım. Ama dediğim gibi bizim kuşçuluğumuz şu an karışma kuşçuluğu çoğunlukla. Karışma kuşçuluğu da işte ne zaman başlar? İşte Eylül sonunda yavaş yavaş komşularla, koltuklarla karışır. Ekim'in ortalarında filan yavaş yavaş mıntıka karışması olur. Kasım ayında da güzelleşir. Biz tabi uçurmaya Eylül'ün tahminim 15'ine 20'sine bu kuşlar uçmaya başlar. O zaman daha bol bol video paylaşırız sizinle. Yorumlarda arkadaşlarımız diyor hocam hani video gelmedi şudur budur. İnanın yaz modunda kümesler genelde bakımsız oluyor, kirli oluyor. Yani arkadaş ziyaretleri de çok yapamıyoruz. Zamanımız yok gerçekten işimizden gücümüzden dolayı. Bu şekilde ama paylaşımlar yaparız yani merak etmeyin. Özellikle Ekim ayında böyle başlamak üzere Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat 4-5 ay inşallah bu karışmayı birlikte kuşları çeviririz. Bu şu an hava karardı gördüğünüz gibi. Bundan daha geç saatlere kadar canlı yayında kuşu birlikte çeviririz. Kondururuz artık nasip 1, 2, 3, 5, 7, 10 ne tutsak varsa birlikte tutarız. Bu şekilde zevki zaten orada bu kuşun. Tuttuktan sonra olay bitiyor.
Bu şekilde arkadaşlar kısaca. Yorumlarınıza hep cevap veriyorum şu an. Yani YouTube kanalımda yorum yapıp da cevap almayan hiçbir mesaj yok. Böyle. Kanalıma destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenin, yorum yapın, paylaşın arkadaşlar. Destek verin. Şu an kısa şeyden de bahsedeyim. Derneğimiz şu an Osmaniye'de tek yasal dernek. Yani diğerleri hep böyle kahve, dükkan şeklinde açılmış. Tek yasal dernek bizim işte bulunduğumuz Osmaniye Güvercin Sevenler Derneği. Şu an işte pandemi sürecinden dolayı ihale serbest ancak şu şekilde deniliyor. 4 metrekareye bir kişi deniliyor. Bizim derneğimiz 100 metrekare arkadaşlar, 25 kişiyle ihale yapabilirsiniz deniliyor ama 25 kişiyle ihale yapılmaz. Onun için şu an dernekte ihaleyi durdurduk. İnşallah tüm dünya bu pandemiden kurtulur bir an önce. Bir an önce eski günlerimize kavuşuruz. Bu şekilde ihalemizi de, ihale yapılırsa yani mutlaka ihaleleri de paylaşacağım. İhale konusunda farklı bir fikrimiz var. Belki ilerleyen günlerde yapabilirsek, gündeme gelirse bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Pazarımız Osmaniye'deki güvercin pazarı cumartesi günleri işte şu an hatır gönül izin alındı ama işte ses yapmamak, gürültü yapmamak kaydıyla bu şekilde cumartesi günleri sabah işte 6-7 gibi başlıyor. Öğlen 11-12 gibi bitiyor. Cumartesi günleri Osmaniye'de güvercin pazarı şu an yapılıyor, kuruluyor. Tabii arkadaşlarımızın hepsi dikkatli bir şekilde, abilerimiz, arkadaşlarımız hep birbirini uyararak lütfen işte, çünkü civarda aşırı şekilde evler var, rahatsız olmasınlar diye. Bu şekilde pazar devam ediyor. Yani bir böyle söz olarak izin alındı, resmi olarak değil ama çok şükür pazar devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şu kara Afgan kuşu arkadaşlar. İnşallah uçurduğumuzda gösteririz onu. Bir tarafı komple siyah, bir tarafı beyaz.
Mehmet Kuşçu abi bana bir çift kuş verir misin abi? Seni seviyorum abi. Ailecek izliyoruz seni abi. Arkadaşlar yani kusura bakmayın mı diyeyim. Yani veriyoruz aslında. Yani damımıza gelene bir şekilde hediye kuş veriyoruz ama yani inanın o kadar isteyen var ki yani şu an bu gördüğünüz kuşların hepsini hediye olarak yani her isteyene bir çift güvercin versem bize kalmayacak yani. Kimse kusura bakmasın. İnşallah Eylül ayından sonra işlerimiz çok yoğun yani. Eylül ayından sonra kuşlar uçmaya başlayınca artık bir şekilde çekiliş mi olur bir şekilde yani hediye kuş vereceğiz. Ha, yani bol bol vereceğiz. Kuş önemli değil ama bir araya gelmek önemli. Yani şu an bile yani kuşlar var ama işte ben nasıl edeceğim? Şimdi ben Osmaniye olsa neyse ama adam misal Ankara'da. Ankara'ya bir tane hediye kuş verdin, iki tane hediye kuş verdin. Bunu göndersen otobüsçüler 50 TL para alıyor bilmem ne filan. İnanın vaktim yok yani. Şu an bu videoyu çekmek için bile vaktim yok ama işte sizleri videosuz bırakmayayım diye bu şekilde. Eylül ayından sonra kuşlar uçurmaya başladıktan sonra dama misafir olarak gelen olursa bir tane iki tane hediye veririz arkadaşlar tuttuğumuz kuşlardan genelde. Bu şekilde. Şimdi buradan yani bu kuşun içinden biri hediye istese veremeyiz. Bunlar bizim askerlerimiz, savaşçılarımız yani. Bu şekilde. Arkadaşlar canlı yayınımı burada sona erdiriyorum. Beni izlediğiniz için, destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah şöyle kanatlarını da yolacağız bir hafta 10 gün sonra 15 gün sonra artık kuşun durumuna göre, tüy durumuna, sağlığına göre yani kuyruğunu tam tamamlasın bir. Biz gözlemliyoruz yani. Bu şekilde. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma desteklerinizi esirgemeyin.